Mert bak. Şu an gördüm bak, Layla'yım, görüyorsun değil mi Layla'yı?
Abi.
Bak böyle mini etekli, minnoş, tatlış bir kız. Ben senin namusunum.
Abi bu ne?
Tamam mı?
Namusumsun.
Evet. Hadi bakalım.
Ya ben namussuzsam?
Oğlum alo alo oğlum, kör kör.
Layla'ya bakmayın, çirkin abi.
Adam gelmiş beni öldürecek. Oy, nasıl bir oyuncusun sen? O nasıl bir çekiş? Vur vur.
Helal.
Oy hadi be hadi manyak hadi.
Devam lan devam.
Gelin lan.
Koş.
Burada.
At. Attır o pentayı.
Hadi Osman abi penta penta penta. Osman abi değil.
Hadi at.
La gel buraya Cyrex, şerefsiz, nereye gidiyorsun?
Abi öldüm.
Hadi at.
Osman abi kestin kestin kestin.
Ay ananı satayım be.
What?
İşte bu be.
Kral.
Yeni bir videodan, yeni bir seriden herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda A'dan Z'ye Layla kahramanını öğreneceğiz. Öğreticinin hemen ardından çok efsane, muhteşem, kahkaha komedi dolu bir Layla gameplay'i sizlerle birlikte olacak. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Layla nişancı bir kahraman olduğu için gold koridorunda, altın koridorunda oynamanızı tavsiye ediyoruz ki orada oynanması lazım arkadaşlar, bir an önce kasması için. Özelliği cellat hasar, dayanıklılığı çok düşük. Saldırısı ise oldukça yüksek. Bu demek oluyor ki Layla kahramanını oynarken çok iyi pozisyon almalısınız ve kendinizi korumalısınız. Layla'nın pasif yeteneği zararlı silahşör. Layla kendisinden uzaktaki düşmanlara daha fazla hasar verir. Yakınınızdaki düşmanlara daha az, uzaktaki düşmanlara daha fazla hasar veriyorsunuz. Uzaklaştıkça hasarın ne kadar arttığını görüyorsunuz. Layla'nın birinci yeteneği zararlı bomba. Layla hedeflenen yöne enerji bombası ateşler ve bombayı tutturduğu ilk düşmana hasar verir. Hasar verdikten sonra hasarın hemen ardından Layla'nın temel saldırısı ile hiçlik mermisi becerisi ekstra menzil kazanır. Ve bir süreliğine Layla'nın hareket hızı artıyor. Oldukça güzel bir yetenek ve ikinci skill ile uyumlu olması da çok önemli. Bunu birazdan sizlere söyleyeceğim. Hiçlik mermisi. Layla hedeflenen düşman birimine patlayıcı enerji küresi ateşleyerek o düşmana ve o düşmanın yakınındakilere hasar verir. Aynı zamanda onları yavaşlatır ve üzerlerine bir işaret uygular. Layla'nın işaretli düşmanlara yaptığı saldırılar patlamaya neden olarak alandaki düşmanlara ekstra hasar verir ve onları yavaşlatır. Biraz önce birinci skill'de hiçlik mermisinden bahsettiğini gördünüz. Yani birinci skill'inizi kullanıp menzili genişlettikten sonra hiçlik mermisini kullanmak birinci ve ikinci skill'in kombosunu yani uyumunu bizlere gösteriyor. Hemen ultisine bakalım. İmha saldırısı. Layla hedeflenen yöne süper uzun menzilli bir enerji patlaması ateşler ve bu yol üzerindeki düşmanlara hasar verir. Bu beceri eğer yükseltildiğinde Layla'nın temel saldırısının ve becerilerinin menzili artar ki ultisinin levelini arttırdığınızda görüş ekranınızın büyüdüğünü görmüşsünüzdür. Layla kahramanı ile ilgili vereceğimiz temel bilgiler bu şekilde. Kahramanımızın yeteneklerini öğrendik. Şimdi geçelim diğer detaylara. Bu kahramanı oynarken en iyi ekipman nedir ve hangi teçhizatları çıkmalısınız?
Layla kahramanının ekipmanlarına baktığımız zaman genel olarak hızlı botlar, fırtına, vahşi savaşçının öfkesi, hasım pençesi, korkunç silah, umutsuzluk, kırmızı fantom, canavar avcısı, doğa rüzgarı, bunlara birçok seçenek ekleyebiliriz arkadaşlar. Ve itemlerin genel özelliklerine baktığımız zaman fiziksel saldırı, kritik hasar, hareket hızı veren itemler arkadaşlar. Hiçbir kahraman için kalıplaşmış sabit bir item yoktur. Tamamen savaş alanındaki senaryoya göre çıkacağınız itemler değişiklik gösterir. Kullanırken nelere dikkat etmeniz lazım arkadaşlar? Eğer karşınızda çok iyi kasmış ve anlık hasarı çok yüksek olan hero'lar varsa bunlara karşı kesinlikle savaş içerisinde doğa rüzgarı almanız gerekiyor. Örnek veriyorum, Clint, Van Van olsun, Beatrix olsun, Leslie olsun, Fanny gibi çarlar olsun, böyle bir anda sizin canınızı bitirebilecek çarlara karşı kesinlikle doğa rüzgarı almanız gerekiyor. Eğer rakibinizde öyle bir çar yoksa ya da rakibinizi çok fazla izliyorsanız böyle itemleri almanıza gerek yok. Karşınızda eğer tank itemleri çıkanlar falan yoksa buradan korkunç silahı çıkartıp onun yerine farklı bir ekipmanda koyabilirsiniz saldırı alanından. Layla'nın savunmasına yönelik temel bilgileri sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, karşınızda Kadita, Kagura, Harley gibi anlık büyü hasarı verip bir anda sizi yok edebilecek hero'lar varsa almanız gereken item Athena'nın kalkanı arkadaşlar. Diyelim ki karşınızda Change, Zax, Y ve Harley'in birinci skill'i, uzayan oyunda Gush'un da buna dahil olabilir. Sizi ulti ve skill shotlarıyla birlikte sürekli büyü hasarına maruz bırakan hero'lar varsa parlak zırh gayet idealdir. Karşınızda can çeken hero'lar falan varsa Ayaz alabilirsiniz ya da saldırı kısmından Atlantis kargısı da alabilirsiniz. Ve diyelim karşınızda gerçek hasar vuran şampiyonlar var. Kerry, Cloud gibi ve bu şampiyonlara karşı bir önlem almak istiyorsunuz. Antik zırh çıkacaksınız. Karşınızda Melissa Moskov gibi düz vuruşlarıyla pat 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 vuran hero'lar var. O zaman savunmanıza yansıma zırhı ekleyeceksiniz. Layla'yı oynayanların birçok savaş büyüsünü tercih ettiğini görüyorsunuz ama bunların arasında en popüler olan ışınlandır arkadaşlar. Bunu kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Ya da pik ekranda Layla'yı aldıktan sonra rakibinizi gördüğünüzde onlara karşı rahat olabileceğinizi mi hissettiniz? İlham tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Fırla alanlar da var. Mesela Atlas gibi hero'lar varsa karşıda sizi sürekli sersemletecek ama skill shotlarıyla sizi yakalama imkanı olmayan, anlık sersemletip anlık toplama imkanı olan rakipler varsa bunlara karşı da saflaştır da tercih ediliyor. Nişancı amblem setine girdiğiniz zaman ilk sekmede kahramanın yeteneklerine baktığınız zaman fiziksel saldırı odaklı olduğu için tabii ki de kritik var ama burada fiziksel saldırıyı üçlemenizi tavsiye ediyorum.
İkinci satıra geldiğim zaman burada işin rengi değişiyor arkadaşlar. Çünkü burada kritik hasar var, hareket hızı var ve saldırı hızı var. Bunların hepsi Layla kahramanına yarayan özellikler ama genel olarak baktığımız zaman Layla için de kritik alanı üçlemeyi tavsiye edebiliriz. Şimdi geldik üçüncü satırımıza. Burada Layla'yı kullanım amacınıza göre silah ustasını ya da elektrik ışınını seçebilirsiniz. Silah ustasının özelliğini arkadaşlar ekipman ve amblemlerden kazanılan fiziksel saldırı %15 artar. Burada bir mantık yürüttüğümüz zaman mesela karşınızda çok hard bir takım vardır ve rakiplerinizin size çok fazla baskı kuracağını düşünüyorsunuzdur. Ne yapmanız lazım? Full item, saldırı itemleri çıkamayacağınız için bu amblemi seçerek çıkmış olduğunuz bir itemin, fiziksel saldırı iteminin hasarını %15'te arttırabilirsiniz. Ne yaparsınız? İki tane fiziksel saldırı çıkacağına bir tane çıkarsınız ve gerisini savunma yaparsınız. Böyle de düşünebilirsiniz. Geçelim diğer tarafa. Burası tamamen saldırı odaklı. Saldır babam. Yok et. Layla'yı kullananlar burayı ya da şu sağ taraftaki alanı tercih edebiliyor. O yüzden siz de tercihinizi anlatmış olduğum bilgilere göre yaparsınız. Genel olarak baktığımız zaman Layla kullanılırken her zaman elektrik ışını kullanılıyor arkadaşlar. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Tüm bu bilgileri verdikten sonra şimdi geçelim Layla ile birlikte gameplay'e. Efsane, komedi, kahkaha dolu mükemmel bir gameplay arkadaşlar.
Hatırlıyor musun? Leoparlı battaniye vardı hani. Yok. Hello Kitty'li mi?
Parlı değil abi.
Şimşek McQueen'li mi bir tane battaniye vardı. Dövecektin Emir'i onunla.
Hello Kitty vardı.
Ben
Hello
Şimşek ne?
dövdüydüm diye hatırlıyorum.
Şimşek McQueen mi?
Ha bilmiyorum. Bilmiyorum. Öyle bir battaniye vardı. Samet abi dedi. Onunla yatıyor dedi.
Oğlum o kadar çok dövdüm ki sahneyi gözümde canlandıramıyorum.
Oğlum şey olmasın. Bir şey söyleyeceğim. Ha şey olmasın.
İlk pick'ten Layla, hadi bakalım.
Oğlum benim Mero'mu niye aldın?
Kral ya.
Oğlum Layla gameplay alacağım.
Osman abi o şey olmasın. O Hello Kitty'li battaniye olmasın o? Benim bildiğim o.
En son Layla orman oynamışım bak. Onda kalmış.
Aha işte Samet abi onunla dövecektin.
Hello Kitty'li battaniyeli dövmen var.
Ha dedi onunla döveceğim zaten dedi. Ufacık bir şey dedi. Zayıf kuru bir şeymiş.
Abi yapsaydın ya. Böyle Emir o battaniye uyurken fotoğraf çekseydin ya. Çok keyifli olurdu o zaman.
Çekmediklerini kim söyledi? <laughs>
<laughs>
Harbi mi? Bana atsana.
Allah'ım. Allah aşkına Samet abi atsana o fotoğrafları.
Ya gidin.
Samet abi
Onu bunu geç.
Samet abi.
oyunda fotoğraf Ha,
Mert boş yapmayı kes. Frankos'un dibimden ayrılmıyorsun.
tamam. Abi o fotoğrafı PP gezeceğim oyunda.
Ben ne oynuyorum lan? Bana ne kaldı?
Al bir şey oğlum ya.
Dairot oynayacağım. Ya da Lapis.
Oğlum
Ha. Oğlum Lara Tarkin'in eline gitmez öyle.
Ya bu Emir ne oynayacak?
Oğlum ben
Baş şeyle.
oynasın bir şey ya.
Oğlum mid bana kaldı değil mi?
Baş,
Ne sana kaldı?
baş.
Mid.
Oğlum Mert terbiyesiz konuşma lan lütfen.
Al bir şey. Eudora al, Eudora.
Ben seni seveceğim oğlum.
Samet abi
Efendim.
Frank oynarım dersen bana ne al biliyor musun?
Hiçbir şey.
Bana Vexen al.
La oğlum Samet ne anlar Franco'dan ya?
Zorba gibi oyun oynuyor. Ben bir tanımıyorum ki abi.
Oynayamam.
Oynamadım ki daha önce.
Sen yine biliyorsun bazı şeyleri, boş ver. Haydi hızlı hızlı pikleyin, kilitleyin de haydi.
Öyle diyorsun.
Abi ne alacağım
Abi çok bekliyor bunlar ya.
Nana mı Eudora mı?
Bunlar çok bekliyor. Eudora.
Ben ne alacağım ya?
Kafana göre al oğlum.
Pak alırsan topsun. Başka bir şey al. Top.
Bu salmadı, şaşırttı beni.
Ya ben YZ, İlknur'da YZ var
Bilmiyor
Harbiden lan niye
mı?
ki Samet abi bilmiyor.
Gush'un almadın la?
Maçı taşıyamayacak
Ne abi?
Ne oldu abi?
şimdi bak izle.
Gush'un alsaydın Ghost'sun.
Abi gus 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 nereye kadar?
Ben alacaktım da ben ne oynayacağım bilmediğim için hiç savaşçı aldım.
Lan hiç geçen dediydin ki abi oynamadım oynamadım soğudu, soğudu ellerim.
Oğlum.
Al işte elinin ısınması için fırsat.
Abi ben zaten şu an TR1'im, benim elim ısındı.
Yalan.
Adam oğlum Cyrex YouTube Türkiye 1. Gush'un bitti.
Şu pankartları kullanayım mı İlknur'un ya?
Uy, aa kullan kullan, ben iyi ki dedin ha. Ben şimdi bir tane yaptım. Evet arkadaşlar, gameplay'imize başlıyoruz. Layla kahramanını aldım. Bufflanan bir karakterdi. Videoya konuk olarak Cyrex YouTube, Arda, Veari Mert ve kardeşim Samet var.
Oğlum Layla'ya bak mı geldi lan?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Şimdi Samet abi bak videolarımda yenisin. Tamam konuksun ama ben konuşurken araya girme. İki oda ileridesin yani, ona göre aklını başına al.
Ya, burnunu kapıya kıstırır yani burnunu.
<laughs>
Şu
Sen şimdi
Fazla.
an game.
Franco ile birlikte beni koruma da bakacağız kim kimi nereye kıstırıyor diye.
Abi ayıp sana abi ya, öyle şeyler olur mu hiç?
Mert bak şu an gördüm bak Layla'yım, görüyorsun değil mi Layla'yı?
Ne abi?
Bak böyle mini etekli minnoş tatlış bir kız. Ben senin namusunum.
Abi bu ne?
Tamam mı?
Namusumsun.
Evet. Hadi bakalım.
Ya ben namussuzsam?
Layla gerçek hayatta görsem evlenmek istersin.
Vallahi
Osman abi ya ben namussuzsam?
namussuzsan göreceğim birazdan ne olacağını.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Cevap veremedim.
Bakalım ne yapacağız. Layla Layla geç açılan bir çar. Bufflanan bir çar. Bakalım buff'ı ne kadar etkili. Hep birlikte göreceğiz.
Şu ringe bari
Oğlum alo
Layla'ya bak.
basmayın ki içim rahat etsin.
alo oğlum kör kör. Adam gelmiş beni öldürecek. Oy nasıl bir oyuncusun sen? O nasıl bir çekiş? Vur vur. Körlükten terfi ettin abi anda.
Adam
Helal olsun sana. Tamam neyse.
Kancam yok abi. 2 saniye kancaya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tutmadı abi.
Kancada sıkıntı var kancada. Seninle ilgisi yok yani.
Abi arkada beni sevdiler de siz bilirsiniz.
Abi olur olur öyle şeyler biliyorum.
Tamam buraya mı geliyorlar?
Yok ben Osman abiyle oynayacağım.
<laughs>
Mert sen
evet tabii.
Kulenizin dibinde öldüm.
Cyrex sen bekle. Ama şu sağdaki çime de arada görüş verdi. Adamlar gelir buraya, bir şey olur. O ne yaptı?
Aa şey pasif patlıyor abi. Can barının pasifi. O zaman saflık işliyor.
Tamam. Şunu alalım Mert, lazım olur belki. Gel vur abına bir tane.
Lan oğlum ya.
Yere vur yere. Heh.
Abi çekiyorum görmüyorsun ha.
Görmemekle alakası yok. Görmüyor musun? Bir şey alıyoruz orada ya.
Olsun abi. Seni görmen lazım.
Tamam.
Sen Osman Bülbülsün sen.
Karina aşağıya geliyor.
Osman abi hiçbir şeyim yok.
<laughs> Nasıl fiske attım kaçtım.
Kaç. Kaç Osman abi hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Manam yok. Hiçbir şeyim yok.
Kanka ben onlara şimdi şey yapacağım, vuracağım. Seni koruyacağım.
Osman abi ben base'e gidiyorum.
Aa ben tankı koruyorum ya. Gitti. Ben de gelmeyeceğim, dur.
Base'e gidiyorum.
Mert report ya.
Ben gelirim gelirim hızlıca sen bekle.
Son vuruşla birlikte minyon alacağım. Tamam.
Abi Mert'in her zaman korunmaya ihtiyacı var.
Aynen öyle.
Evet çocukları koruyalım.
Yani tank olsa bile tank olsa bile
Abi şeye doğru gidin. Kaplumbağa.
Rabi'yi gördüm lan. Doğru mu gördüm? Hafif bir yansımasını hissettim orada. Sağda sağda. Oy oğlum sen çekici misin ya? Oğlum yanlışlıkla çekici çağırmışım ben. Sağ
Mert her şeyi çekiyor.
Abi ben lobide ne yazdım sana?
tarafa bir görüş versene kanka.
Çok çekiciyim demedim mi?
Biliyorum da bu kadarını beklemiyordum.
Bu kadar çekici olacağını düşünmedi kanka.
Abi birine, abi sabırda biri var ha.
Yok yok. Yok kimse yok orada.
Ama yeter yeter, adamın can barını düşürüyoruz.
Diğeri kır.
Adam gidip
Abi ölme. Boş hook yok abi bizde.
doldurup geliyor.
Bizde boş hook yok abi.
Oğlum sen nasıl bir Franco'sun ya? Nereden öğrendin? Ben abra bir temizim.
Abi ders verdim ya ben geçen
He, mesele o.
<laughs> Çomara bak.
Mert'e.
<laughs> Tabii AD.
Şöyle şöyle atman lazım kanca dedim. Yoksa o tutturamıyor abi. Düz yürüyen adamı tutturamıyor.
Abi ben atacağım o gancayı, atacağım o gancayı.
Emir sen AD Franco ile mi ders verdin?
Aynen. O tank yapıyor mu?
Bayağı iyi.
O biraz acemi.
Çık çık Osman abi.
Ne çık oğlum? Bizde geri vites yok, öğrenemedim mi? Beyz atıp geleceğim.
Oğlum sen
Ama dur dur. Sen sağdan sağdan görüş ver. Aa Emir oraya gitti, dur.
Sen rahat ol abi benim gözüm orada.
Dur ona uzaktan sniper shot lan be. Emir boşuna girdin, kuleden hasar aldın ya. Şu kuleyi yıkalım bari.
Sıkıntı yok abi. Ormanla can fullerim ben.
Ben bir base atacağım, güzel. Şimdi Samet Trabzonlu o bir Layla. Benim Layla'mla bir alakası var mı? Uşaklar yok. Mert sana bir şey diyeyim mi? Eğer böyle giderse <laughs> beni birazdan kimse durduramaz. Ben size diyeyim. Bol killi bir maç olsun istiyorum.
<laughs> Ben korurum abi seni. Abi istiyorsan bir gel başka tank oynayayım.
Koru beni. Benim
Abi Mert'e fazla güvenme ha. Bir bakmışsın arkanda değil.
Yürü lan.
Zaten sanki biraz ufaktan bir sinyallerini aldım onun.
oğlum zaten Mert şu an var ya satma eğilimine girdi bile şimdi.
Devam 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 devam. Vurma da. Heh. Oğlum adam kill salmayı bile biliyor.
Sen rahat olsana.
Oğlum bu adam var ya, Direct'la Türkiye bir olmak yerine farklı şeyler yapabilirdi bence. Harcanıyor.
Oo, çim yoklaması da var.
<laughs> Tanklar ne yapsın? Tank diyorum, Matt daha ne yapsın?
Kanka o maşa o bizim.
Ulan niye bağırıyorsun burada uşağım?
Adam milyon bile çekiyor.
Ya şuradan şive
Daha ne isteyelim ya.
Adam da boşluk yok.
be.
Aa burada biri var. La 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 la.
Osman abi sen git git, sen ölme, sen git.
Ne gideceğim oğlum? Aa, önümde senin gibi tank var. <laughs> Maşa bana gelecek, vazgeçti.
Abi ultim yok, ultim yok, haberin olsun. 7 saniye, 5, 4, 3, 2, 1.
Abi yalnız vuruyorum ha. Çok güzelsin. Seri katil oldum. Lan.
Ezip geçiyor oğlum abi.
Ya ben oynuyorum ya.
Kanatsa biri ezip geçiyor, diğeri kanatsamış.
Ben yapıyorum bu sporu.
Çıkın geri ya. Bu nedir ya? Çıkın geri.
Osman abi, Osman abi gel gel gel. Ah be tutmadı.
Almak ister misin abi? Hız alırsın.
Tamam mı ver. Hangi yavşak aldı onu?
Ben alamadım.
Ha tamam.
Ben almışım.
<laughs> Abi ya abi ne terbiyesiz adam ya.
<laughs>
Çek bakayım oğlum.
Yok abi olmadı.
Şimdi ne yaşayacak biliyor musun?
Adamı niye heyecanlandırıyorsun lan?
Abi nasıl fiske attım geri geldim lan.
Abi ultim yoktu. Ultim yoktu, haberin olsun.
<laughs> Ulan çalamadım Turtle'da ya.
Şu maşayı <laughs> maşayı tankleyebilir miyim?
Peki.
Evet.
Tankleyelim abi hemen.
Tank gel bakayım.
Hemen tankleyelim.
Gitmeyeceğim üstüne. Bakalım çimde bekliyor mu? Evet.
Bekle bekle, sen beni bekle. Nerede o?
Çimde çimde. Ha şimdi değil. Aa gir bak yine çime gitti. O çimde birisi var. Git bakayım bir görüş ver bana. Tamam o yaratık kendiliğinden gidiyormuş.
Adam basesinde oyun arka planı aldı abi. Önünü kestim, bunu keseriz.
Dur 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 dur. Aa buradan önüme çıkacak bak, beni direkt tekler.
Ölme ölme ölme.
Ölmezsin abi.
Oğlum ne oluyor lan? MS mi girdi bana orada? Tut onu. Tut onu, sana bir epik.
Yok abi ya.
Tutmak için her şeyi yaptın mı abi?
Bu arada
Vallahi epik kostüm
Bizimki attı
orada
alacaktınız.
ölüyor abi ya. Bizim lapı lapı solo kill verip duruyor ya.
solo kill vermedim bu arada kardeşim.
Oğlum Karina'yı gördünüz mü?
Kagura'yla
Mert Karina.
Gördüm ben abi.
Oğlum adam yok oldu lan düz vuruşuma.
abi bana yalan, bana itiraf şey konuşamadım. <laughs> İftira atıyor bana, iftira.
İftira oğlum iftira.
Terbiyesiz Emir. Bana 3 kişi geldi bir de gank atmıyor. Ben öldükten sonra geliyor.
Osman abi gör beni. Ah be.
Sen dibimden ayrılma tamam mı yavrum?
Aa Kagu.
Ben seni korurum abi.
Seni sevmedim oğlum.
Emir seni korumayacağım. Git geber.
Minyon alalım biraz kasalım 2-3 tem.
Ben de alamayacağım ki o ikili bu.
Ha, şu an bile iyiyim ama şu maviyi alabilir miyiz?
Abi
Umutsuzluk. Aa burada biri var sanki lan.
Alırız abi, sen abi sen iste yeter ki. Yo yo sen iste yeter.
Adam
Abi altta ultilik bir kill var. Rastgele at o değer.
Yok yok atmayacağım atmayacağım.
Abi sana görüş vereyim, ulti at. Aa buradaymış adam.
Osman abi beni görüyor.
Evet.
Bekle.
Oy. Al abi.
Mert sen yarın gel Frank olarak işe başla.
Abi lan.
Franco olarak şey başlıyor. Öleceğim.
Yat aşağı.
Maç oyunu. Oğlum maç oyunu bitirecek ha.
Bana ne valla ben Osman abinin yanındayım.
Çek çek oğlum bak, çek oradan bir tane hadi.
Sen zaten
Bekle.
be, Layla'da mavi var be. Kral ya.
Olmadı abi. Minyonlar geldi gelmese işi bozdular.
Abi 110 falan gelecek. Buradan tüymemiz lazım.
Sen rahat ol, ultim geldi.
Tamam.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Vallahi beni çektiler abi. Osman abi kaç, kurtar kendini.
Kaç kurtar kendini.
İlhamı yok ha.
Osman abi bir tane
Öyle bir
Maşanın ilhamı yok.
şey koysana.
şarkı vardı. Oy. Öyle bir şarkı vardı biliyor musun onu?
Osman abi zırh delme çıksana.
Ne?
Zırh delme çık, zırh delme. Korkunç silah çık. Patır patır vurursun.
Oğlum bana akıl verme lan. Akıl verme lan. Bekle.
Tamam abi.
Sırayla hepsini çıkacağız da. Oy midde fight var. Ölmeyin.
Abi ölmeyin, ben geberip gidiyorum.
Koş Osman abi.
Ben abi gebereceğim. Kaç.
4 kişi Arda'ya girdi abi.
Oy.
4 kişi Arda'ya girdi.
Hocam kanka stun'dan ulti şey Q basamıyorum.
Adamlar Lord alıyor bu arada.
Birinci,
Yaparsın oğlum.
yok kanka bak, birinci yeteneğini bassam can çalıp çıkacağım.
Görüşü ver.
Birinci yeteneği basamıyorum.
Osman abi ölme.
Oğlum bu maşa ne vuruyor?
Çektim de bir yerini. Vurur kanka vurur.
Oğlum maça AD kasıyor çünkü.
AD bu nasıl AD?
Öldürdüm onu ama düştüm ya.
Adam tek de yemiyor. Bir şeye çıkmış gardiyan miğferine.
Alsınlar Lord'u, sıkıntı yok, daha iyi.
Evet kanka. Çalayım mı Lord'u? Girmemişler ki.
Ha şimdi umutsuzluk çıkıyorum. Umutsuz yo. Zırh delme çıkıyorum aynen. En son umutsuzluk çıkacağım. Abi ben şu an var ya 1 kilometreden bile vururum. Bak bak izle.
Abi Lal'in W'su buff yedi biliyorsun değil mi? Uzaktan vuruyorsun artık W'yu.
W hangisi?
İkinci skill işte.
İkinci ikinci.
Tamam öyle konuşun benimle oğlum ya.
Tamam.
Abi bak şey, senin birinci yeteneğin var ya, onu attıktan sonra ikinci yeteneğin şeye gelişiyor.
Sanki LoL oynuyoruz.
Menzili artıyor.
Mert kanca küçüldü sanki.
Aynen fark ettim.
Vallahi niye öyle oldu Emir?
Kardeşim emekliye mi ayrıldın daha oyun şeye bak.
Alo tank la oğlum.
Tankın nerede abi tankın? Tankın yok, ben varım.
Tank yok abi. Tank şehit oldu abi. Orada bir teknik aksaklıklar oldu.
Oo.
Burada da böyle bir şeyler oldu.
Tiplere bak tiplere. Kaç.
Yalnız yediğim hasar paha biçilemez. Çok hasar yemişim ben.
Lord'u çalarım aslında.
Hadi lan çal.
Umutsuzluk yerine şey mi çıksam lan doğa?
Ama burada Doğazgel seni kurtarır mı diye bakayım ben.
Ulti basarsın dedim ya.
Emir yok ki 15 saniye.
Oğlum Osman abi Lord'u çalarsın.
Oğlum ne güzel Lord'a vuruyorlardı.
Osman abi sen çalarsın Lord'u.
Biz niye kendimizi gösterdik?
Ne bileyim bilmiyorum. Osman abi sen çalarsın Lord'u.
İzle izle bak bak bak.
Osman abi çal epik kostüm.
Hadi.
Çal epik kostüm.
Ah.
Abi epik kostümü kaçırdım.
Çok şey ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Çok fark ediyor ya Osman abi için.
Epikos'um nasıl atacak bana ki o?
Gerçi ne olur?
Niye?
Niye diyor ya?
Oğlum adam. Neyse şey yapman lazım.
Adamda bütün epikler var.
Smurf hesabını atarım.
Yapalım.
<laughs>
Şey at.
Şunu alayım ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu ölmüyor ki.
Ölmez.
Lord geliyor.
Oğlum bak bir level yiyorum.
Lord'a gelin. Lord geliyor.
Hayda. Adam ölmüyor harbiden ya.
Mükemmel. Alt kule açılmış bizim.
Dedim ya Lord geliyor gelin diye. Aha ulti atmıyorum. İnsin ejderhadan öyle atacağım.
Bence bu zamanda... Ah be. O
Abi bilerek fiske atmadım.
Keşke ataydın abi. Kapattım videoyu abi.
adam...
Yo. Belki penta atarım.
Ha.
Abi kapat boşver.
<laughs>
Eğlencesi. Zaten eğleniyoruz şu an. Boşver. İyi kill çıkmasa da olur.
Osman abi gelsene.
Ejder oldu geliyor beyefendi.
Koridorları ittirin koridorları. Bak Maşa buradan bir yerden çıkacak. Büyük ihtimalle şu çimin içinde. Gir oraya.
Yok midde abi midde görmüyor musun küçük haritayı?
Ya, görmüyorum.
<laughs> İçin görmüyor. Ben lane'i içiyorum.
Gold'u alacağız gel. Yok biri almış demek ki burada. Uf fırla fırla fırla. Kagura orada çek onu.
Ah. Çektiğin çekemiyorum abi. Abi önden gitme Ruby tutar.
Beni tutacak çok çar var ki 110 bile.
Hayda.
Ulan nasıl? Osman abi çık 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 çık.
Bak bak. Oğlum ulti at ulti at. Ulti at.
Attım abi.
Tamam pasifi ben yedim güzel.
Koruyorum abi seni.
Tara Osman abi. Tara Osman abi. Tara. Helal.
Oy hadi be hadi manyak hadi.
Devam lan devam.
Hadi.
Gelin lan.
Koş.
Burada.
At. Attır o pentayı.
Hadi Osman abi penta penta penta. Osman abi değil.
Hadi at.
La gel buraya Cyrex, şerefsiz nereye gidiyorsun?
Abi öldüm.
Hadi lan.
Osman abi kestin kestin kestin.
Ay ananı satayım be.
Vay.
İşte bu be.
Kral.
Oğlum o bir şey de ben ilk 3 kill'i nasıl aldım lan?
Kral ya.
Onu hatırlamıyorum.
Bilmiyorum, rastgele vurdun.
Ben de anlamıyorum. Nasıl aldım ben 3 kill?
Ulan
Abi benim gibi bir tankım var yani, daha ne istiyorsun?
İnanmıyorum. Oğlum ama
Dostlar
Osman abi bir Samet
Layla da açıldı.
Paquito Layla'yı tankladı ya.
Osman abi bir Samet Bülbül olmasan da oynuyorsun.
Ama şöyle diyeyim ben size uşaklar, şaka maka bir yana. Orada pozisyon almam çok iyiydi. Fiskeyi attım. Bayağı uzaklaşım. Menziline baksana hayvan gibi ya.
Hadi Lord oğlum Osman abi gel gel.
Lord alak abi Lord.
Gelin gelin.
Hangi dersin maç üstünlüğü biz de Lord almayız.
Harbiden lan.
Ben valla lane'imi ittim geliyorum. Hatta bir tur daha mı?
Bizim ormancımız kim ya? Gene geliyor sapık.
Osman abi geliyor.
Tut onu, tut tut tut. Tut, ölmeyeyim mi?
Abi tutamıyorum, beni zıplattı.
Abi burada bana geliyorlar, bana geliyorlar.
Vallahi zıplattı.
Çık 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 çık.
Hayda. Öldü mü lan?
Lord'u kim aldı?
Ben aldım da.
Emir abi.
Tamam çıkın çıkın geri geri. Hemen doğmasın lan. Bekle, ben bitti demeden bitmez.
Tamam YZ ultiyi bastı abi. YZ ultiyi bastı.
Çok güzel, o zaman çok rahatım. Aa, YS ulti mi bastı?
Koş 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 koş, geliyorum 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 geliyorum. Osman abi milyonlar it milyonlar it, ben itemem.
Yok yok yok.
Gelin oğlum. Gelin lan.
Yakalayın.
Gelin lan, gelin lan.
Midden biter abi bu arada.
Yetişemiyorum ki oğlum ben ya.
Saldır.
Adam fiske atıyor ya yetişmek için kral. At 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 ulti at at at.
Nasıl çektim nasıl çektim?
Ölmesin Osman abi. Tamam bitti oyun.
Dur dur dur, Kagura'yı keseceğim. Kagura'yı gel buraya, 3'te 3.
Kes at.
Diğeri nerede?
Ben aldım ben aldım.
Allah seni ne yapmasın ya.
<laughs>
Al, al sana gameplay bu daha ne?
Arkadaşlar şaka maka bir yana var ya. Değerli izleyiciler, Layla efsane bir çar olmuş. Özellikle birinci skillini kullanıp menzili geliştirdikten sonra ikinci skillinin vurma olayı 10 numara oldu arkadaşlar.
Gümüş alanlar kim ya?
<laughs>
Ben tankım. Bana bakmayın. Ben tankım.
Dur.
ula oğlum benim üstüme oynamayın, hep kırarım size ha.
Ya kırarım kırarım.
Az durun lan, videoyu kapatayım, durun bir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Ha.
Hoşçakalın.